Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Yine bir tanıtım videosu ile, kurulum videosu ile daha doğrusu karşınızdayım. Bu sefer kurulum yapacak olduğumuz ürün Baby Open 443 modeli XC Power olarak geçiyor. Yavaş yavaş indireyim şöyle. Buna başlayalım. Ne çıkacak, bizde ne karşılayacak? İnşallah. İnşallah sıkıntılı bir şeyle karşı karşıya gelmeyiz. İnşallah bir kırığı çıkığı bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bu akülü arabamız biraz büyük bir ürün. Havaleli bir ürün. Bakalım inşallah bir sorun yoktur. Evet. Hopparak. Yerinden yuvasından çıkarmak da bunu biraz meşakkatli. Şurayı alacağım ama nasip olursa şimdi uzatalım. Hop. Böyle uzatalım. Masamızı biraz şöyle açımızı değiştirelim. Yaklaşabilmek için. Direksiyonu geldi. Bazı aparatları var. Üzerinde diyelim. Açıkçası aküsü yuvasından, yönesinden kaymış çıkmış ama bir sıkıntı yoktur diye tahmin ediyorum. Yeni bir akü sonuçta nihayetinde. Yalnız oralarda biraz gımıl gımıl oynamış. Etrafa değmiş. Neyse. Tekerleklerimiz normal sert plastik ama ortaları diğer ürünlere göre bayağı bir yumuşak plastik aksam var ve bütün tekerleklerde ışık mekanizması olacağı için hepsinde şu basmatik ışıkla mekanizması mevcut. Bu akülü arabamızda hepsinde artı eksi olarak konumlanan şeyleri mevcut. Onları şimdi yavaş yavaş kurulum yapacağız ama şunları önce bir gösterme. Ön teker ledlerin yanması için led dinamosunun ön tekere gelecek şekilde diye not düşmüş. Tamam, bu ön teker olduğunu söylemiş. Acaba artısı eksisi artısı eksisi diyeceğim ama yok, dıştakiler artı, içtekiler eksi ise ne tarafa konumlandırırsan konumlandır değişen bir şey olmaması gerekir diye düşünüyorum. Arabanın kurulumunu beraber yapmış olacağız. Elime geldi birkaç tane ama videosunu çekmemiştim. Şimdi birlikte yapmış olacağız kurulumunu. Burada paspaslarımız var. Herhangi bir kırık vesaire yok gördüğüm kadarıyla.
Ama akü tabi buraları birazcık dağıtmış diyebilirim. Yani bu kısımlar, şuradaki bağlantı kısımları, bağlantı ayakları yerlerinden çıkmış. 12 amperlik bir akü bu şekilde kargo sürecinde gelmesi vesaire biraz şeyli olabiliyor. Çok devir daim tepe taklak vesaire olmaması gerekiyor. Bir daha logosu da meydana çıkartalım. Bağlantı ayakları çok önemli değil. Onları bir şekilde bir hal çaresine bakarız. Önemli bir ibare değil. Logolar önünde yapışık mı? Yapışık. Bakalım bakalım ekstra bir şey kaldı mı? Bazen bir yerlerinde logosu vesaire yapışık kalabiliyor. Oralarda bir şey yok. Ne var bir şey? Orada da bir şey yok. Kapatabiliriz. Somunlarını vesaire takacağız. Bu şekilde kurulumunu halledeceğiz bu akülü aracımızın. 4x2 bu arada. Arka tekerleklerden şey var. Burada bir küçük bagajımız vardı. Hemen onu gösterelim. Şöyle küçük minik bir bagajımız var. Bu şeyli bir model olduğu için en çok tutulan model diyebilirim. Leybold'da. En çok tutulandan ziyade en gösterişli olanı diyebilirim. Şurada emniyet kemerimiz vesaire var. Bakalım burada bir herhangi bir hasar var mı? Şurada bir tane enerji kablosunun yerinden çıktığını görüyorum ama bunu bir şekilde hallederiz. Bundan yana çok sıkıntı olmaz. Nereden çıkmış? Giriş kısımlarından dışarıya çıkmış. Bunda biraz sıkıntılı durumlar yaşanmış. Şununla alakalı sorun yaşamaz ama diğerleri bizi uğraştırabilir. Bir şekilde biraz edeceğiz, halledeceğiz. Çok sallanmış etmiş, sallanmış etmiş. Sonra biraz da bir zarar görmüş bağlantı ayakları da kırılınca. Yani çok genelde bu tarz ürünleri kurulalım. Yani hani ben bunu şimdi adam edeceğim bir şekilde şey koyacağım ama bu tarz ürünleri mutlaka şey alın. Şu şuraya bağlantılı olacak. Buradan ayrılmış. Şu kısımda şuradan lehimi atmış. Bunları yerine yerine yerleştireceğiz. Yerli yerine yerleştireceğiz. Buralara da zarar gelmemiş.
Affedersiniz. Şu kısımları yerleştireceğiz. Sonra orayı netleşeceğiz. Tamam ya, bunda bir sıkıntı yok, hallederiz gibi görünüyor. Şu kısmı sıkıştırmak lazım. Montajını yapalım diyeceğim ama bağlantı ayakları vesaire. Kafamda soru işareti derken olmaması gereken bir şeyle karşılaştık şu an. Akü ayaklarından ziyade gövde kırığımız var bu akülü arabada. Gövde kırıkları tabii sıkıntılı süreçler. En sevmediğimiz iş. Gövde kırığı en sevmediğimiz iş. Şurada gövde kırığımız var. Gövde kırığımız bizi karşıladı. Bu kısımdaki ayak kısmında gövde kırığımız var. Gövde kırığı olan ürünlerle alakalı. Oo, ön taraftan da kırıklarımız var. Hemen bakalım. Bu akülü araba çok düzen tutacakmış gibi görünmüyor. Kırıklar var şu an için. Bunu iade göndereceğiz. Çok toplanacak da bir tarafı kalmamış çünkü. Hemen yaklaşalım. Yaklaşalım, siz de görün. Ay gidim ay. Şu kısımda kırıklık olmuş. Bakın şuralar şöyle gitmiş, komple çatlamış, kırılmış. İçeriye doğru gömülmüş. Bu tarz bir gövde kırığı ben ilk defa görüyorum. Yani bu kargocularda mı sıkıntı var? Nedir anlayamadım. Bu böyle çok güzel bir model aslında ama yani bunu yayınlamaya da yayınlanacak bir durumda da değil. İşte normal kargo sürecinde aldığınız ürünler bu şekilde olabilir. Bakın şu bağlantı ayakları olduğu yerler şuralardan kırılmış. Nasıl bir darbe aldıysa artık çok mu dikey hale geldi bilemiyorum. Dıştan bakınca kutuda bir şey yok gibiydi. Fakat içini açıp bakmadıktan sonra çok bilemiyorsun tabii. Bu akülü araba toplanır mı? Toplanır. Ama bir gövde gerekir bunun için. Görüyorsunuz birçok yerinden montajı var. Gövde için birçok aksamları var. Bunu satıcı firmaya iade şeklinde geri göndereceğiz. Kutusunun içerisine koyacağız. Sarıp sarmalayacağız. Başka bunun yapılabilecek bir şey yok. Çünkü komple kırılmış. Hadi bu Akü kapak, akü kısımlarının bağlantı yerlerini bir şekilde tutturdum. Onun haricinde ne diyelim, şu kısımları da hadi bir şekilde belki çok önemli değil. Ön tamponu tutuyor. Hani şu tamponu tutmaya vesile olan kısmı da belki sabitlerdim ama şurada önemli olan taşıyıcı kısım var. Bunu bu şekilde yani kimse de istemez. <laughs> Ben de istemiyorum. Açıkçası çok güzel bir araba ama bu süreci bu şekilde yönetemeyiz. Şuradaki motorun bağlantı yerinde sıkıntısı var. Sonrasında şuradaki yer buradan ayrılmış. Yani buna en büyük zararı içindeki akü bağlantı klipslerinden kırılmak suretiyle sorun böyle yaşanmış. Bu akü içeride her yere çarpmış, çarpmış, çarpmış ve sıkıntımız böyle sonuçlanmış. Bu kısmı da şuraya takmak gerekir. Bu da böyleydi. Az önce çıkarttım ben hani toparlar mıyım diye ama ta ki şuraya görene kadar şu kısmı görünce ya bu taşıyıcı ayakların, taşıyıcı yay mekanizmasının vesaire olduğu kısım, bu kısım böyle kırıldıktan sonra şu kısım, bu hani esnemesini, yaylanmasını sağlayan kısım bu. Bu buradan yekpare olacak kısım şu çok ciddi bir darbe almış muhtemelen. Ve bununla alakalı sürecimiz olumsuz sonuçlandı. Bunu üretici firmaya, daha doğrusu üretici derken satıcı firmaya geri göndereceğiz ki bunun toplanacak bir yanı yok. Sadece kablo çıkıyor olsaydı, sadece akü bağlantısında bir sıkıntı olsaydı hallederdik ama bu kadar sorunlu bir şeye girmeye gerek yok. Kontak anahtarı vesaire üzerinde. Başka şeyleri kontrol etmeme gerek yok. Hüsran oldu bizim için. Takacaktım aslında bir. Hani bunları falan bile kontrol etmeme gerek yok şu an için. Muhtemelen tamdır. Üretim anlamında bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum ama kargolama, işte gönderme gelme, şu ayakların bu şekilde zarar görmesi soru işareti. Yazık yani, üretilmiş bir mal geri gidecek. Üzgünüm, diyecek bir şey yok. Yani bunu bu şekilde geri göndereceğiz. Yapacak bir şey yok. Keşke böyle olmasaydı. Şu kısımlar vesaire montajları şurada görünüyor. Burada görünüyor. Bunu bu şekilde belgelemeseydik de nasıl olurdu bilmiyorum. İyi ki <laughs> videoya başlamışım açmadan önce. Şu an bununla alakalı yapacak çok da bir şey yok.